Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bugün sizlere aşırı uygun pazar alışverişimi göstermek istiyorum. Burada beraber deneyeceğiz sizinle, beraber yorumlarız, hatta yorumlarda konuşuruz diye düşünüyorum. Ben Bursa'nın Yenişehir ilçesinde oturuyorum. Bursa'nın Nilüfer ilçesinde harika bir pazar keşfettim yıllar önce ve oradan belirli aralıklarla büyük bir alışveriş yaptım sizlere. Yani benim için en azından büyük ve aşırı uygun. Ee, onları sizinle denemek istiyorum. Öyleyse hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci kombinim bu şekilde oldu. Üzerimdekinin fiyatı on T L. Sadece şurada küçücük bir defosu var. Yani ona bakılarak alınabilir. Şöyle ben katlıyorum ve hiç belli olmuyor zaten. Hiç sırıtmıyor. Yani on lira olduğu için de pek ben sorun etmiyorum gerçekten. Şöyle göstereyim. Arkası bu şekilde. Çantamı da yine pazardan on beş T L'ye almıştım. Bu ipleri uzundu. Ben kendim böyle iki kat yaparak kullandım. Yani on beş lira arkadaşlar çok ucuz. Artık bu devirde böyle şeyler bulmak bence çok zor diye düşünüyorum. Şimdi pantolonuma bayılacaksınız. Yani hele fiyatını duyunca şok olacaksınız. Şöyle pantolonum. Bu sene bence çok moda olan pantolonlardan. Dümdüz bol paça geliyor. Paçaları normalde orijinal paçaydı ama ben böyle kendim kestim, püskül yaptım kendisini. Bunun aslında orijinal markası Addax ama bizim bilmediğimiz etiketinde veya başka bir yerine büyük ihtimalle defosu vardı. Görünür bir yerde olmadığı için de ben sıkıntı etmedim. otuz liraya pantolon almışım sonuçta yani. Olmayan defosunu mu sıkıntı edeyim? Yani pantolonum da bu şekilde. Toplam şu anda <laughs> kombinim resmen aşırı ucuz. Şu anki kombinim elli beş lira. İnanabiliyor musunuz? Tabii ki de gözlük pazardan değil ama ben bunu da çok uygun almıştım. on liraya almıştım gardırop hesabı. Sıfırdı bu da. Şimdi ikinci kombinimize geçelim. Evet, ikinci kombinimizde karşınızdayım arkadaşlar. Altımı değiştirmedim. Zaten toplasam dört tane pantolonum olması lazım. O yüzden üstlerimi gösteriyorum. Üstlerim bol. Bunu da on liraya almıştım. Bu biraz iç gösteriyor. Bunun içine bence ince askılı atletler vardı ya, bustiyerler. Onlardan giyebilirsiniz. Bu biraz daha transparan çünkü. Evet, ben buna da bayıldım. Perfect. Evet, diğer üzerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Böyle kare yaka geliyor. Önünde arkası da aynı şekilde. Bunu da on liraya almıştım. Çoğu üstüm on lira. Birkaç tane de beş liraya var sanırım. Çoğu on lira ama on liradan fazla sanmıyorum. Bir tanesi on beşti galiba. Gerçekten bu kombi videoları arkadaşlar insanları çok zorluyormuş. Onlara çok hak veriyorum. Bu video sanırım e, altıncıya falan çekilmeye kalkıyordu. Çok zorlanıyorum. Umarım beğenirsiniz ve severek izlersiniz. Şimdi kaçıncı üstümüz oldu? Saymayı da unuttum. <laughs> Evet. Şimdi diğer üstümü giyip geliyorum. Üzerimizde bu şekilde. Bu gömlek önden düz gibi gözükse de asıl olayı arkasında. Şimdi hemen gösteriyorum. Arkasında şu şekilde Black White yazıyor.
Asıl beğendiğim detayı o oldu gerçekten. Normal, buraları normal gömlek kumaşında ve bu gömleği yirmi liraya aldım. Evet, aşırı uygun <laughs> ve aşırı saçma kombin videosundasınız. Yani ilk böyle ikinci videom olduğu için çok zorlanıyorum sizinle konuşmaktan ve aşırı utanıyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Evet, bir diğer üzerimde bu şekilde ama arkadaşlar ben bunu aldığımda böyle beklemiyordum. Yani üzerime denemeyerek aldığım için bu bana bayağı büyük geliyor. Yani daha aşağı çekersem de fazla dekolte veriyorum. Bunu o yüzden sevemedim. Böyle ince triko. Aslında çok güzel durabilecek bir kazak ve moda bence ama bana olmadı. Bilmiyorum, olan birine hediye verebilirim veya gardırop hesabından satabilirim. Bilemiyorum. on beş liraya almıştım ama bence param çöp, yani bilmiyorum, güzel durmuyor. Altındaki pantolonun da fiyatı otuz T L. Böyle çok düğmeli, koyu lacivert ve esnek bir kumaşı var. Bir de bol paça. Ay buraya ne olmuyor? <laughs> Video çekiyorum. Ya bu şekilde bol paça iniyor ama ben bunun paçalarını terziye vermiştim ve orijinal paça yerine normal paça yapmış bence. O yüzden fazla güzel durmasa da yine vücuda sarıyor ve yapışıyor. Yani orta derecede beğendim diyebilirim. Şimdi bir diğer üstümüze geçelim. Evet, diğer üzerimiz de bu şekilde. Böyle çok çok ince bir triko gibi ama tiril tiril yumuşacık bir kumaşı var. Şöyle şurada üç tane düğme detayı var. Bu tişörtümü de yine on liraya almıştım. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyormuşum gibi hissediyorum. Ama böyle göstermek gerekirse. Bu üzerimiz de bu şekildeydi. Şimdi çok fazla dağıldım arkadaşlar ama neyse devam ediyoruz. Bu üstümde yine on lira. Bu biraz daha yarım kollu geliyor. Ve bence benim gibi böyle etli kollarınız varsa saklayabileceğiniz çok güzel bir kazak diye düşünüyorum. Yani birazcık sıcaklarda giyilir mi? İnce kumaşlı ama çok sıcaklarda sizi boğabilir. Evet, diğer ürünlerimize geçebiliriz. Diğer üstümüz de bu şekilde. Böyle katlayarak veya içine sokarak. Belki de siyah mamjinlerle daha güzel durabilir ama benim pazardan aldığım siyah bir <laughs> mamjinim olmadığı için bu lacivertli kombinledim. Bu sefer farklı bir kombinle geldim. Yine markası Addax. Yani bazen deposu da olmayabiliyor bilindik markaların. Şöyle göstereyim. Siyah dümdüz basic bir tişört bence herkesin dolabında olması gereken. Şimdi pantolonumu gösteriyorum. Evet, bu pantolon diğerlerinden farklı olarak havuç kesim geliyor. Biraz daha ince kumaşı var. Yani kot kumaşı gibi değil. Böyle kemeriyle birlikte satılıyor. Yine otuz liraydı. Altındaki otuz, üstümdeki yine on liraydı. Şimdi bir diğer kombinimize geçelim. Evet, bir diğer üstüme geldim ama bunu hangi pantolonla giyebileceğimi çözemedim. Bilmiyorum, bence üzerime de yakışmadı. Yine on lira ama hani farklı ve güzel durur diye aldım. Ben kilolu olduğum için sanırım <laughs> yakışmadı bana.
E, büyük ihtimalle kardeşime vereceğim bunu da. Yine güzel ama ne bileyim böyle sanki her şeyle kombinlenmezmiş gibi geldi. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Sizin bir fikriniz var mı? Gösterdiğim pantolonlardan sizce hangisiyle olur veya başka bir fikriniz varsa sizleri yorumlara bekliyorum. Ama bence beni olduğumdan da kilolu gösterdi diye düşünüyorum. Hop! Bir diğer kombinimize geçmiş bulunmaktayız. Bu sefer kombinimi değiştirip geldim. Size çantamdan başlamak istiyorum anlatmaya. Bana kalırsa bu sene yine çok popüler olan yumuş yumuş derisi olan bir çanta ve bordo renkte. Yani sabah bordo, akşam da kiremit gibi söyleyebilirim. Rengini değiştiren bir çanta diye düşünüyorum. Aşırı gerginim ve kekeliyorum arkadaşlar. <laughs> Lütfen kusuruma bakmayın. Ee, bu çantayı yirmi liraya aldım. Kendisi benim en büyük çantam. İlk defa büyük bir çantam oldu. Şimdi tişörtümü ve pantolonumu anlatayım. Tişörtüm böyle tiril tiril. Ama böyle bir garip gösteriyor sanki beni. Şu an e, şey yapamadım. <laughs> Bulamadım tabiri. <laughs> Sanki beni bir garip gösteriyor. Açı ve ışık değişiyor değil mi arkadaşlar? Şu an bence ben çok garip çıkıyorum. Tişörtüm bu şekilde. Krem rengi aslında. Niye beyaz çıkıyor ki? Beyaz gibi çıkıyor. Krem rengi bir tişört ve krem rengi bir pantolon var. Pantolonum da yine otuz lira, üstüm on beş lira. Bu sefer tişörtlerimin en pahalısını giydim. <laughs> on beş lira aşırı pahalı. Şimdi pantolonumu göstereyim. Pantolonum da bu şekilde arkadaşlar. Bunun defosunu ben giydikten sonra anladım. Ee, bu biraz daha, bu bacağı biraz daha dar geliyor. Bu bacağı biraz daha bol. O yüzden bunu terziye vereceğim. Terziye verdikten sonra hallolur diye düşünüyorum. Dağıldım. Öldüm yorgunluktan. Biraz da videoyu hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Çok uzun olmasın ve sizi sıkmayayım diye. Üstüne bir de gerginlik, bir de bir şeyleri anlatamama çabası beni daha da yoruyor. Umarım beğenirsiniz. Her şey sizin için. İnanın bu işin zorluğunu içeriye girmeden anlayamıyorsunuz. Hem gerginsiniz, hem utangaçsınız, hem videoyu çekme açınız, ışığınız yok efendime söyleyeyim. Hani mesela ben şu anda ailem evde değilken çekmeye çalışıyorum. Hani hızlı hızlı olsun diye. Sadece kardeşim var. Onun da sesi geliyorsa kusura bakmayın. Oyun oynuyor ve onu susturamıyorum sürekli uyarmama rağmen. Hani annem ve diğer kardeşim gelmeden önce bir an önce hızlı hızlı çekeyim istiyorum. Ne onları rahatsız edeyim ne de onlar beni rahatsız etsin diye. Bu video kaçıncı çekilme aşamasından döndü. İnanın bana bilemezsiniz. Çok zor, çok uğraşıyorum sizler için. Yani başarılı, yani güzel bir yerlere gelmek istiyorum açıkçası. Umarım bunu beraber başarabiliriz. Evet, son pantolonumdu zaten. Şimdi üzerimi değiştirip geliyorum.
Videonun başında on tane falan gözlük çıkardım, gözlük takarım diye, sonra da <laughs> unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın, neyse ki gözlüklerim pazardan değil. Onları da eğer isterseniz bir videosunu çekerim. Çünkü elimde uygun fiyatlı bir sürü gözlük var. Hepsini size göstermek isterim. De ileride büyüdüğümde eğer <laughs> büyüyebilirsem sizlerle vloglarda, aralarda o gözlükleri göstermek isterim. Evet, şimdi çantamdan başlamak istiyorum. Ben bu çantayı almadım. Bu çantayı kendi ellerimle yaptım arkadaşlar. Bu şekilde penye ipten ve böyle sapı olan bir çanta. Kendime yaptım, denemek istedim. Sonra satmaya karar verdim. Beyazını da ördüm ama ne bileyim böyle sanki alan olmaz diye o işe girişmek istemedim. Beğendiniz mi? Fikirleriniz ne yönde? Sizce satmalı mıyım? Fikrinizi benimle yorumlarda paylaşır mısınız? <laughs> Beğenen olur mu bilmiyorum. Ben çok beğendim ama içi de bayağı eşya alıyor. Şu an boş olduğuna bakmayın. Ben çok severek kullanıyorum. Bence çok güzel bir çanta. Yani şık en azından ve minik, güzel. <laughs> Tamam, şimdi üzerime geçelim. Üstümdeki ilk giydiğimle aynı gibi dursa da değil aslında. Bu biraz daha kapalı ve e, body olarak geliyor. Yani altı çıt çıtlı. Kolları da bu şekilde daha derli toplu ve daha rahat hissettiriyor sanki. E, yine kumaşı ince. Çamaşırınızı doğru seçerseniz bence sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Yani kilolu kolları, <laughs> kollarım ön planda olmasını çok fazla <laughs> şey yapamadım. O fikre pek alışamadım. Kötü duruyor mu? Bilemedim. Bu üzerimde on beş liraydı. Pazarda pazarlık yapılmaz diye düşünmeyin. Son damlasına kadar pazarlık yapabilirsiniz. on beş liraydı. Ben on T L'ye almıştım. Çünkü diğerini de on T L'ye almıştım ve bunu on beş T L'ye vermek içimden gelmedi. Ablayla böyle fikir alışverişi yapıp on lira olmasına karar verdik ve ben aldım. Diğer tişörtüme geçiyorum. Arkadaşlar ne olur benden sıkılmayın. <laughs> Uzun uzun mu anlatıyorum, çirkin mi anlatıyorum, nasıl anlatıyorum bilmiyorum ama ne olursunuz sıkılmayın. Son üstüm, son eşyalarım, son parçalarım. Umarım sizleri sıkmıyorumdur. Evet, bir diğer üstümüzde yine on T L. Yarım kollu, biraz bol gelen ve yakasında böyle fırfır detayları olan. Görebiliyor musunuz? Böyle fırfır fırfır burada. Siyah olduğu için görünmüyor sanırım. Bu diğerinden, diğerine nazaran bence hani yine çok sıcakta olmasa da yazında giyilebilir. Çünkü çok fazla sıkmıyor ve kumaşı çok aşırı ince. Yine kolları kapatan, bence eteklerle falan da çok tatlı durabilecek bir üst. Severek kullanıyorum.
Şimdi de elbiseyle geldim karşınıza. Bu böyle çizgili penye ve ultra açılabilen çok rahat bir elbise. Bu elbiseyi ben on beş liraya aldım. Kardeşim de üç tane elbise aldı ama onları göstermiyorum çünkü kardeşimin. Eğer isterseniz, yani ilerlersek gösterebileceğim daha çok şey var. Bu videoda göstermek istemedim çünkü fazla uzun oluyor gibi geliyor bana. Sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi elbisemizin boyunu göstereyim. Böyle boyu bu şekilde dizlerin üzerinde bitiyor. Gayet rahat bir boyu var ve şık bence. Her yere giderim ben buna. Çarşıya, pazara, sahil kenarına. Sahil kenarına dondurma yemeye beraber. <laughs> seksen dokuz kişilik bir aileyiz şu anda. seksen dokuz kişiyle pandemi bitince belki de dondurma yeriz. Ne dersiniz? <laughs> Tam böyle hani akşamüstü falan ya da akşam yemekten sonra dondurma yemeye gitmelik bir kombin. Giyiyoruz ve çıkıyoruz. Beyaz spor ayakkabı, beyaz bir çanta. Bence gayet güzel bir elbise. Ve on beş lira. Yani <laughs> güzel olmasının yanında bir de on beş lira yani daha ne isteyebiliriz bir elbiseden? Harika. Ay dağıldım ayol. Dağıldım arkadaşlar. Dağıldım. Lütfen kusuruma bakmayın. Artık bunları giymeden anlatayım diyorum. Nasıl fikir? Bence çok güzel bir fikir. <laughs> Çünkü bunları böyle ben göbüşümle pek giyebileceğimi sanmıyorum. Böyle üstüme hırka alıp önlerini kapatarak kullanırım diye düşünüyorum. Belki zayıflarsam muhakkak ki giyerim. Bunları da anlatmak istedim sizlere. Böyle ince askılı penye, herkesin bildiği üstlerden aldım. Bunlar beş lira. Bakınız. Bu biraz bana şöyle olduğu için rahat edemiyorum. Yani göbeğim fazla çıkıyor. O yüzden giymek istemedim. Evet, beyazı da bu şekilde biraz daha böyle düz yaka. Evet, düz yaka ve askıları şöyle şurada geliyor. Bu ondan daha da kısa oluyor. Bence hırkaların içine giymek için çok tatlı. Bir gün zayıf bir kızçı olursam böyle hırkasız da giyebilirim diye <laughs> düşünüyorum. Bıngıl bıngıl kollarım çıkmadan, döb döbüş tom çıkmadan. Şimdi anlatacaklarımı pazardan almadım. Ama bence bu dediğim mağaza herkesin şehrinde vardır diye düş- diye düşünüyorum. Mağazanın ismi Vanessa. Buraya yazarım. Oradan bunları on T L'ye aldım arkadaşlar. Böyle sporcu üstleri bence spor yaparken veya evde gayet rahat giyilebilir. Bu bordo rengi. Arkası da bu şekilde. Belki belki bazılarımız keşfetmiştir. Bunları tanesini on liraya aldım. Ben genelde medium giyiyorum. Medium'a oluyor. Ve bu şekilde bu düz siyahı ve bunun böyle lastiğinde yazılar yazıyor. İçi de tatlış bir pembe. Bir tane de bu şekilde lila aldım.
Yani çok rahatlar. Gece bununla yatabilirsiniz. Bence havuza bile gidebilirim bununla. Böyle desenlisini aldım. Mesela bunun altına siyah bir bikini altıyla. Ne bileyim, gidilmez mi? Ben giderim. <laughs> Bizim şehrimizde küçük bir havuz var. Oraya gidebilirim. Tabii şu pandemide. Kim nereye gidiyorsa, nereye gidebiliyorsam. Böyle bu şekilde. Evet. Beni bu yolda yalnız bırakmayan dostlarım. Sevgili abonelerim. Buraya kadar geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim pek içime sinmedi gibi ama artık yani onuncuya da çekmek istemiyorum. Ee, severek izlediyseniz ne mutlu bana. Ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de lütfen dislike'a basmayın arkadaşlar. İlk videomda sekiz tane dislike var. Bu beni çok üzüyor. Beğenmediğiniz yerleri ve düzeltmem gereken yerleri yorumlarda bana yazabilirsiniz. Daha bu konulara halledebileceğimizi düşünüyorum. Ve aklınızda video içeriği varsa, bakım olur, makyaj olur, işte saç bakımı olur. Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Sizleri tanımasam da çok seviyorum. Hoşçakalın.